Arkadaşlar duydunuz mu? El Primo falan kaybolmuş. İşte,
Evet.
geri gidebilsem göstereceğim size. Wanted yazıyor. Wanted demek de aranıyor.
Hayır. Ben göstereyim gel Zerya. Ben daha geçemedim o bölümü. Getir göstereyim hemen. Şimdi arkadaş.
Arkadaşlar geçebilirse Ecenaz. Ve gerçek hayatta da kayıplar. Değil mi?
Evet şimdi arkadaşlar.
Bakın Wanted yazıyor, durun. Bakın bu El Primo. Neyse arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Biz bunların hepsini bitireceğiz. Belki de onları kurtaracağız.
Evet.
Bitirip geliyoruz.
Görüşürüz.
Çalışmıyor. Mekanizma çalışmıyor. Dut. Bom. Wanted. Wanted. Aranıyor. Ecenaz Azarya Brawl Stars karakterlerini kurtarmayı deneyecek. Zerya portallardan birine ulaştı. Ve Brawl Stars'ın şarkısı çalıyor. Sonunda ne olacak? Ve Leo kaybolur. Ecenaz. Mesaj geldi. Şok şok şok. Yeni haber herkesi şaşırtacak. Brawl Stars karakterleri kayıp. Doğru duydunuz. What?
He?
Sende de var mı? Haberlere gir bak. Haberlere gir. Haberlere gir. Cevap yaz.
Dur. Bekle. Siz nereden duydunuz? Küçük ya.
Cevap bekleyelim.
Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi siz nereden duydunuz yazdım ve mesaj bekleniyor.
Arkadaşlar.
Ha?
Cevap geldi.
Cevap geldi. Biz kendi gözümüzle gördük diyor.
Biz kendi gözümüzle gördük.
Ha?
Hı.
Bir şeye bakıp geliyoruz hemen.
Hemen. Kanıt.
Ne nasıl? Kanıt gösterin bize.
Kanıt gösterin.
Gösterin ya da kanıtlayın.
Tamam. Mesaj vermelerini bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bekliyoruz.